Ibadi sebep ya ibadi, ey kullarım. Cenab-ı Hak dilini müşfik bir lisanla kendine çağırmaya, ey kullarım fettekûni, benden sakının. Bana karşı hadsiz davranmaya, ayetlerimi, emirlerimi, yasaklarımı umursamamaya, ciddiye almamaya dair bu tutum ve gidişatınızdan vazgeçin. Çünkü akıbeti böyle bir yere varabilir. Ne olur? İnna a'tedna lil kafirine selasile ve aglalen. Biz kafirler için zincirler ve biz kafirler için demir halkalar, bukağılar, boyunduruklar hazırladık. Bunlar ile onlar huzuhu fagulluhu, alın bunu bağlayın. Huzuhu fagulluhu thummel cehime salluhu. Sonra atın onu ateşe. Hem nasıl bir atılmak? Fekubkibu fiha humel gavun. Böyle tepe taklak atılmaktan söz ediyor Cenab-ı Hak. Fekubkibu fiha, aşağılayıcı, böyle adam gibi sırası gelip de havuza haydi buyur sen de at, atla şeklinde bir saygınlık üzere değil de kepçenin atması gibi fekubkibu fiha hummal gavun, tepe taklak gelişine kubbet vucuhuhum finnâri, yüzüstü ateşe atılacak şekilde bunlar Cenab-ı Hakk'ın bize anlattığı sahneler. Telfahu vucuhahumun nar. Ateş onların yüzlerini yalar. وَهُمْ ف۪يهَا كَالِحُونَ. Cenab-ı Hak dedi ki onlar orada sırıtıktırlar. Ateş yüzlerini yaladıkça kavlatır, kavladıkça gerilir, dişler ortaya çıkar, sırıtır bir misalde. تَلْفَحُ وُجُوهَهُمُ النَّارِ وَهُمْ ف۪يهَا كَالِحُونَ. Devamında dedi ki Cenab-ı Hak, اَلَمْ تَكُنْ آيَاتِي تُتْلَى عَلَيْكُمْ. Ayetlerim size okunmuyor muydu? فَكُنْتُمْ بِهَا تُكَذِّبُونَ. Siz de onları yalanlıyordunuz.